İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı isteriz. İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı isteriz. Biz eşitlik istiyoruz. T Y P'lilerden eksiğimiz ne bizim? Aynı işi yapıp ama eksik ücret almak istemiyoruz. T Y P'liler gibi en eşit davranmalarını istiyoruz. T Y P'liler de aynı işi yapıyor, biz de aynı işi yapıyoruz. İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı isteriz.
Bize kabul ettiniz diyorlar ya, biz e, bunu kabul ettik, doğru, harçlık olarak dedik evlerimize kabul ederiz.
Evet. T Y P gelmeyecek.
Ama T Y P'nin gelmeyeceğini söylediler bize.
T Y P gelme, gelmeseydi hiçbir problem yoktu.
Şimdi T Y P geldi. Evet.
T Y P geldi, bizim eşitliğimizi bozdu. Arkadaşım, T Y P'liler aynı işi yapıyorsa biz de aynı işi yapıyoruz. Yani bundan başka şey yok. Eşitlik getirsinler, biz başka bir şey istemiyoruz. T Y P isteriz, T Y P isteriz.
Özel sektör çalıştırsa sigortasız işçi çalıştırdı diye dava açılır ama devlet bizi böyle çalıştırıyor.
Devlet kurumlarında sigortasız işçi çalıştırıyorlar. Devlet kurumlarında.